Deveyle atladım üstüne de.
Arkadaşlar e, biz zor aksam geçirdik ve sonunda bulduk.
Bakın deve. Deve. Uy. O. Aynen. De, köyde de eğer buldum. Hemen şurada da deve buldum. Ben de eğer takayım dedim.
Arkadaşlar komuttan almıyoruz. Mobile geldi.
Slapping Allah. Bayağı atladı lan.
Mobile tam geldi değil de
Yani mobilde biz bulduk. Google'dan yükleyelim dedik. Final, final yetmiş bir, final yetmiş biri bir on dokuz nokta yetmiş biri yükledi bu. Baktık deve. Ayarlardan deveyi açtık.
golem bize
Deve bir de sniffer. Koklayıcı, yeri koklayıcı. E, Minecraft'ı bilenler bilir. Oy Allah. Bekle, kırma kırma. Ben deveyle üstüne çıkacağım bunun. Bunun adı Pablo olsun, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar bakın. Pablo üç yaşında. Her like attığınızda artı bir yaş alıyor. Pablo'yu çok yaşlandırmayın, çok da gençleştirmeyin. Orta yaşlı, elli yaşlarında olsun.
bir sorun olacak. Köylüler nasıl havuz yaptı?
Burada deniz var yanlarında. Bak deniz var, deniz. Bak bu ne? Şu ne? Deniz değil mi? Bu ne? Deniz o.
Nasıl deniz yaptı?
Bir şey soracağım. Buradaki şeker kamışları lazım olur mu bize?
Olur.
Aynen, kitaplık yaparız.
Ben şundan da yemek yapmaya çalışacağım.
Devenin üstünde. Tamam sen
Arkadaşlar bir şeyi geçtik o kadar. Siz e, çalışmamasınız.
sen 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 yeme çalışma masası evlerden birinde var. Büyük ihtimalle vardır yani, evleri gezsen ve de saman topla. Ben de şeker kamışı toplayayım.
Yastık bul, yatak buldum. Checkpoint'imi çektim, onu söyleyeyim.
Vallahi benim checkpoint'im devenin üstünde. <laughs> yüz gün devenin üstünde kalma kalma ki.
Ekmek yapacağım. doksan dokuz tane bundan yapılacak.
Allah. Uy yat. Hüsnü, Bolcan. Bolcan Pablo ya. Hüsnü olsun bunun adı, boş ver. Pablo'yu boş ver. Hüsnü. Hatta Hüsnü'ye bile olabilir. yüz gün devenin üstüne kalmak ya. Arkadaşlar yüz gün devenin üstüne mi kalayım, ineyim mi? Siz siz deyin.
Size silah zoruyla dedirtmiyoruz.
Oh. Hüsniye.
Arkadaşlar biz çünkü
Yeşillik alan bulup odun bulacağız.
ev yapacağız.
Topraktan ev yapak, yapak mı ya topraktan?
Arkadaşlar Minecraft'ta kendimize görev verdik bir de.
Minecraft'ta görev Hüsnü'yü yüz yaşında yapmak. Değil mi?
İki video gelir arasında. Ya arka
Arkadaşlar bir takas yaptık. Ya ah be, alamadım ya.
videoyu
Alamadım. Hüsnü, Hüsnü yüz yaşında yapana Allah tuttuğunu altın etsin.
arkadaşlar abone olursanız, link atarsanız
Ben keşfe çıkıyorum Hüsnü'yle. Hüsnü yüz bir yaşında olacak.
ve size çok güzel bir haber gelecek.
Hüsnü size elli lira verecek.
Hayır. Bilgisayar, tablet ne istediğiniz kadar para olacak. Abi.
Abone, abone olanların, like atanların yeni iPhone on dört Pro Max olsun. Amin.
Abi. Arkadaşlar
Arkadaşlar tüccar geldi. İki tane ip ip aldım. Hepsini öldürerek Hüsnü'ye bağladım bir tanesini. Bir tanesini de Umut abime bağlayacağım.
ben ortadan kaybolurum.
<laughs> Hüsnü şu an Hüsnü Umut abime binebiliyor ama binmek istemiyor. Devede yüz gün geçireceğim ben sanırım.
Açlık şeyim yüzde yüz olacak.
Umut abi tüccarla Umut abi tüccar geldi ya.
Evet.
Kestim ya ben. Yeni tüccar geliyor. O da ben.
Nerede? Sen misin?
<laughs> Yeni tüccar geliyor. Sa- sadece havuç, havuç ve o bir tane saman balyası.
Arkadaşlar beş dakika durduruyorum lavaboyu. Kaldığımız yerde yakmak yapıyoruz.
Arkadaşlar yeni tüccar geldi.
Ne?
Craft, craft'ın mi çekil. Yeni tüccar geldi. Bir golem, bir golemi var, bir devesi.
Dur goleme vurasak bir şey olmuyor değil mi?
Hayır, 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 öldürür, öldürür, öldürür.
Ben bir deneyeceğim.
Affetmez. Arkadaşlar golem, golem evcil ama vuruyor vurana. Yani siz vurmazsanız o da size vurmaz. Bu, bu hiçbir şey yapmıyor bu garibim. Sadece ölüyor. Allah! Ne vuruyorsun lan?
Gel oğluşum. Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Ya hayır, golem.
Yarım kalbim olsa, olsa bile vuracağım.
Goleme vuracaktım.
Vur vur vur. Hadi vur hadi vur.
Goleme vuracaktım şurada.
Vur. Vur. Golem de sana vursun. Ya ne vuruyorsun lan?
Ya. <laughs> Allah'ım.
Yarım kalp var.
Ya golem
Burada burada golem.
nerede?
Demir.
<laughs>
Tamam. Koş.
Bağ geliyor mu?
Hop oğlum ya.
Bağ geliyor mu?
Sana gel.